Madem ki ben güneşe kulum, güneşten söz açmalıyım size. Madem ki gece değilim ben, madem ki karanlığa tapmıyorum, düşten dem vurmak nafile. Madem tıpkı güneşe benziyorum, elimi eteğimi çekmeliyim üzerimden. Ferah, mamur olan yerin. Madem tıpkı güneşe benziyorum, doğmalıyım ortasında harabelerin. Gerçi bugün bir kuru elmayım ama değerim ağacından çok. Gerçi sarhoşum, yıkılmışım ama doğru laf etmedeyim, erkekçe konuşmadayım. Benim gönlümün kokusu yöresindeki topraktan gelir. Ben o topraktan utanırım da bir tek söz söyleyemem suya dair. Güzel yüzünden kaldır perdeni. Böyle konuşmayı yakıştırma bana. Taş gibi kas katıysa senin kalbin, bak benim kalbim yanmış, ateş haline gelmiş. Bir iyilik eder, şişeyi alırsan eline, bir de bakacaksın ki kadehle şarap bende dile gelmiş.